Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz pırasalı börek. İlk olarak işimize pırasalarımızı doğramakla başlayacağız. 1 kilogram pırasa kullanmış olacağız. Bir adet de havuç kullanacağız. Havucumuzu rendeleyeceğiz. Tavamızı ocağa aldık arkadaşlar. İçine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Şimdi üzerine pırasalarımızı ekleyeceğiz. Bu şekilde pişireceğiz pırasaları. Pırasalarımız hafif söndükten sonra üzerine rendelemiş olduğum bir adet havucu da ilave ediyorum. Tekrar karıştıracağız ve pişirmeye bırakacağız. Pırasalarımız yeterince pişti. Üzerine yeteri kadar tuz, pul biber ve karabiber de ilave edeceğiz. Daha sonra soğumaya bırakacağız. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlayacağız. Bir adet yumurtanın akını içine kullanacağız. Sarısını ise üstüne kullanacağız. Bir su bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağ ile sosunu hazırlamış olacağız. Bütün yufkalarımızı ortadan iki eşit şekilde kestik arkadaşlar. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz sosla her tarafına gelecek şekilde ıslatacağız yufkaları. Daha sonra üzerine pırasalı harcı gezdireceğiz.
Böreğimize gül şeklini vermiş olacağız. Böreklerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Henüz çok sıcak. Biraz soğuduktan sonra servise alacağım ve içini göstereceğim size. Böreklerimiz servise hazır arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle iç dokusunu da ben size göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.